Melek enerjileriyle çalışıyoruz. Arkadaşlar unutmayın. Cin, musallat bu gibi enerjilerle çalışmıyorum. Aksine cindir, musallattır, kara kuvvelerdir, bunları yok ediyorum. İnanmayanlar arınma videolarımı izlesin. Arınma videolarımda nasıl arınma yaptığımı, nasıl insanların bedeninde silkelenme yaptığımı görsünler, hissetsinler. Bu silkelenmeler onların bedenlerinde, frekanslarında, çakralarında olan blokajları fark ettiriyor ve temizliyor. Temizlenme için de benim videolarımı izleyin, arınma videolarımı izleyin ve her yerden kayıtlı olarak şifalanın, şifalanın. Bu arınmalar abonelerime özeldir. Abone olmayanların önünü alıyorum, önünü alıyorum. Onlara enerjim gitmemesi için, boşuna enerjim sarf olmaması için artık bugünden itibaren kısıtlama koydum, kodlama koydum. Abone olmayanlara şifa gitmeyecek. Yorum yazıp beğeni atmayanlara şifa gitmeyecek. Bak dedim size. İşinizi bilin. İsterseniz şimdiden çıkın abonelikten. Gerek yok. Boşuna enerjimi emcükleyen hiç kimseyi istemiyorum. Yeter. Yeter. Bir tek siz mi isyan edeceksiniz? Şimdi ben isyan ediyorum. Niye isyan ediyorum? Çünkü yıllardır emeğimin karşılığını ancak sevenlerimden gördüm. Beni sevenlere enerjim gitsin, sevmeyenlere de negatiflerim gitsin. Üzerimizde olan negatifler, aklımızdaki kişiyle aramızda olan negatifler tamamen söküyorum, geri çeviriyorum sevmeyenlerimize. Beni sevmeyenlere gönderiyorum. Beni sevmeyenlere gönderiyorum. Söyleyin benimle beraber. Hocamı sevmeyenlere negatif enerjilerimi gönderiyorum. Her gün dokuz defa tekrarlayın. Üzerimde olan negatifleri beni sevmeyenlere, hocamı sevmeyenlere gönderiyorum. Her gün dokuz defa tekrarlayın. Beni sevmeyenlere, hocamı sevmeyenlere gitsin negatif enerjiler. Göz, nazar gitsin. Mumun ateşiyle nasıl çağrı verip getiriyorumsa melek enerjilerini, üzerimizde olan büyü, musallat, lanet, göz, nazar, anne karnından gelen karma bozukluğu olan ne varsa bütün negatifleri sevmeyenlerime gönderiyorum. O yüzden beni ancak abone olanlar şifalanacak bundan sonra. Kodlamam bu şekilde veriliyor. Bana abone olanlara şifa gidecek.